Altına ve gümüşe baktığımız zamansa bambaşka riskler fiyatlanıyor. Dolayısıyla buradaki gümüşle başlayalım. Yani gümüş sizce neyi fiyatlıyor ve potansiyel olarak nereye gidecek?
Evet, gümüş sosyal medya hesabımda bir farkındalık yaratmaya çalıştım. Birikim namına insanların artık kolay kolay altın alamayacağını hepimiz görüyoruz. Gramı 3500 liranın üzerinde yeri geldiğinde seyreden bir altın var. Düğündür, dernektir, insanlar bu paralarını zaten kendi bütçelerinden ayıramıyorlar. Bunun yerine ben gümüş birikimini, yatırımı demiyorum, birikimi diyorum. Çünkü taş çatlasın gramı 40 lira olan bir emtiadan bahsediyoruz ve dolar bazlı bir emtia. Yani burada fiyat özellikle 31 doların, 31,5 doların üzerinde kaldığı müddetçe yönü yukarı oluyor. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bizim içerideki yatırımcımız TL fiyatını biraz daha her zaman baz alıyor. Yani burada gümüşteki her düşüş bence alım fırsatıdır. Ve birikimlerini altın tarafında yapıyorlarsa bir miktarda gümüş tarafında yapsınlar. Nasıl alınır, nasıl satılır, hangi gümüş alınmalı, nasıl alınmalıdır? Bunların da bilgilerini veriyorum. İsterseniz kısaca özet geçeyim. Yani kuyumcularınızdan, çalıştığınız kuyumcularınızdan, esnaflardan gümüş satın alabilirsiniz. 100 gram, 250 gram, 500 gram ya da 1 kilo olarak. Daha üstünü tavsiye etmem çünkü her yerde alım satımı kolay olmuyor.
Hı hı.
Ama onun dışında ben fiziki saklayamam. Ufak ufak her gün böyle dişimden ayırdığım parayla bir birikim yapmak istiyorum diyorsanız kullandığınız bankaların yatırım kısmında çok düşük makaslarla alım ve satım yapabildiğiniz, aynı zamanda saklamayla ilgili bir sorun yaşamadığınız bir gümüş var. Bence herkesin 2025 yılında özellikle ben de ağırlığımı arttırdım. Bir nevi gümüş birikimcisi olmasını ben düşünüyorum. Çünkü TL bazlı çok makul kaldı. Yani dolar bazlı da baktığımızda aşağı yukarı 90 katı altınla gümüş arasındaki bir korelasyon var. Ben bu 90 olan seviyenin 80-82'lere kadar düşeceğini düşünüyorum. Bu demek değildir ki altında bir çöküş olacak, gümüşte inanılmaz bir yükseliş. Gümüş altına göre bir tık daha hızlı yürüyebilir. Çünkü hakikaten dolar bazlı da uzun süredir bu yatay bantta gidiyor geliyor. Ben 31 doların üzerindeki fiyatların yukarı yönlü hareketlere yol açacağını, olası düşüşlerde de kendi adıma alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Özellikle TL gram bazında.